Anne, senin verdiğin günlük harçlığımın 5 TL'sini bir hafta boyunca her gün kumbarama atıyorum. Berk, keşke her gün kumbarana 1 TL fazla para atsaydın. Berk annesinin dediğini yapmış olsaydı ne kadar daha fazla para biriktirmiş olurdu? Önce kumbara çizelim arkadaşlar. Bu bizim kumbaramız olsun. Berk her gün bu kumbaranın içine 5 TL atıyor. Bir haftada ne kadar parası birikir? 7 çarpı 5'ten haftada ne kadar para biriktiğini bulabiliriz. 7 kere 5 35 TL birikmiş olur. Annesi diyor ki her gün kumbarana 1 TL fazla para alsaydın. Yani 5 lira değil de 1 lira fazlası, yani 6 TL alsaydın ne kadar olurdu, bunu bulalım. Günde 6 TL atarsa bir haftada yani 7 günde kaç TL atmış olur? 7 kere 6 ne yapar arkadaşlar? 42 TL yapar. Kendisi günde 5 TL'den 35 TL atmış olurdu. Eğer annesinin dediğini yapmış olsaydı 42 TL atmış olurdu. Diyor ki ne kadar daha fazla para biriktirmiş olurdu? Ne kadar para fazla biriktirmiş olduğunu 42'den 35'i çıkararak bulabiliriz. 42'den 35'i çıkarıyorum. 2'den 5 çıkmaz. Buradan bir onluk aldık. 3 kaldı. Burası 12 oldu. 12'den 5 çıktı 7. 3'ten 3 çıktı 0. Cevabımız yeni. Yani A şıkkı 7'dir arkadaşlar.